Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Teoman'ın küçük arabalarını göstereceğim arkadaşlar. Hadi o zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, rastgeleden başlayacağım. Bu arkadaşlar Teoman'ın Lego arabası. Bu böyle çıkıyor. Ama ben bunu bozmayacağım. Böyle kalsın. Böyle, böyle çok güzel. Diğer arabamıza geçelim. Bu da polis arabası arkadaşlar ama en çok ambulansa benziyor. Teoman buna ambulans diyor ama normalde polis arabası. Burada 155 yazıyor. Burada çekici var. Veya yangın merdiveni, bilmiyorum. Bu da onlardan arkadaşlar. Bunun kasası vardı diye hatırlıyorum. Bununla bu şey arkadaşlar. Aynı. Aynı derken aynı setten. Burada Teoman'ın kırmızı bir arabası var. Teoman kırmızı arabaları çok sever. Bu da kırmızı araba. Böyle kapıları açılıyor. Ama şu iki tekerleği kayboldu. Burada da kırmızı araba var. Böyle. Burada da kırmızı araba var. Böyle. Burada da kırmızı araba var. Bıyıklı ve şapkalı. Şapkası çıkıyor böyle. Aa, ne oldu? Koptu mu? Bir şey oldu ama takılıyor. Böyle. Çekmeli. Burada Teoman'ın mavi arabası var. Şu arabadan. Şu arabadan. Sonra burada Robocar Police'in setinden var. Bu ikisi setti arkadaşlar. Bu ikisi. Bu Bucky'ydi, bu Mickey'ydi sanırım. Öyle hatırlıyorum. Ay, <laughs> düşüyordu. Burada adını unuttuğum bir şey var. Bunu da Teoman Sipsi diyor. <laughs> Nedense. Bu da şapkası çıkan araba. Şapkası nerede bilmiyorum şu an. Böyle. Bu da Robocar Poli'den. Burada arkadaşlar mini Hot Wheels araba var. Cupcake şeklinde. Ondan sonra burada sürpriz yumurtadan çıkan çim biçme arabası var. Böyle. Çok tatlı. Burada Thomas var. Gördüğünüz gibi. Bundan bizde böyle sanki çekmiş gibi görüneni de vardı ama kayboldu. Burada çekmiş işte. Böyle beyaz. Bu Hot Wheels arkadaşlar, böyle kanatları açılıyor araba. Uçan araba. Burada babamın da en sevdiği arabalardan bir tanesi var. Beton mikseri. Burada arı araba var. Burada itfaiye arabası var. Burada şeyi koptu. Merdiveni. Tabii ki de bu kadar değil. Teoman'ın daha bir sürü arabası var. Bakın burada uçağı var. Burada büyük arabaları var. Kamyonları falan var. Arkadaşlar bu arada şu arı arabanın tavşanlısı da vardı. Bilir, belki bir videomu izleyenler bilir. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı, şuradan like atmayı, o kadar. <laughs> Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.